Hay Day Malzeme Deposu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Onur. Bugün oyunda yeni neler gelmiş onlara bakacağız. Buraya yeni bir tane arkadaşlar yıldızlar ne gelmiş? Işıkları. Yıldızlar ışıkları gelmiş. Aa, burada bakın temalar var. Aa, bak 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 neler neler gelmiş bak. <laughs> Evet arkadaşlar, bu setler falan gelmiş ama bizim için farklı bir etkinlik mi geldi? Dur bakalım bir. Şimdi şuna bakalım. Ziyaretçiler arkadaşlar. Evet, kasaba ziyaretçileri artık etkinlik boyunca arkadaşlar 2x altın verecek. Bana soruyorsunuz daha fazla altın nasıl kazanırız diye soranlar bunu gün değerlensinler abi. Şimdi bak, kasaba ziyaretçileri şu anda gördüğünüz gibi bundan 600 veriyor. Normalde bu 600 vermez. Gördüğünüz gibi şimdi 126 tane tabii ki çay yaprağı istiyor. Ben onu 600'e vermem. 6000'e versek mi? Yani 126 tane çay yaprağını vermem. Hayır. Bay bay. <laughs> Bunlar arkadaşlar sizlerden ürün isteyecek. Bu ürünlerle beraber 2x altın kazanabileceksiniz. Onun da bilgisini vereyim. Bu kasaba ziyaretçileri geldiği zaman şu işliyor mu işlemiyor mu onu bilmiyorum arkadaşlar. Yani kasaba ziyaretçileri gel, bir dakika, çiftlik ziyaretçili kamyona, tekne, kasaba sipariş önümüzdeki 8 saat. Ha tamam, işliyormuş. Onu da burada yazıda gördük arkadaşlar. Şu anda 2x etkinlik olduğu için eğer buradaki %50 altını da işaretlerseniz arkadaşlar, az önce 120 tane çaya atıyorum 6K altın veriyorsa bunu da eklediğinizde 10K altın verecek mesela. Öyle düşünürseniz yani onları da aktif etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Onun da bilgisini şimdiden verelim. Şurada bir tane şey varmış. Şunu bir gönderelim abi. Ben de 118 olacağım ama daha olamadık. <laughs> 118 alırız. Başka bir şey gelmiş mi onu da bir bakacağım birazdan. Yani bugün sadece şu an kasaba ziyaretçilerimiz var. Tamam, bir çarkımızı çevirelim. Çarktan bize bir altınlar, paralar, dolarlar, marklar ne varsa gelsin abi. <laughs> Ya bu gelmesin ama yani. Neyse yani o gelmeseydi iyi olurdu ama olsun. Yapacak bir şey yok. Hemen onu bir alalım. Bu arada arkadaşlar bu hafta dolu dolu geçeceği için bu hafta bayağı bir nasıl desem bir şeyler bir şeyler işte. Dur bakalım, yeni bir teklif gelmiş. Neymiş o yeni teklif? Şurada arkadaşlar 19 TL'ye şöyle bir teklif varmış. O daha önceden vardı. Bunlarda yenilikler var mı? Şu astronot sandığı gibi bir şey gelmiş. Daha önce gördünüz mü görmediniz bilmiyorum ama tekrardan onu gösterelim. O gelmişti. Evet, burada 219 liraya bir teklif gelmiş arkadaşlar. 2000 tane altın yani anahtar veriyor. 600k altın veriyor. 4 4'te ondan veriyor. Çok da önemli değil. Şunlar da bilmiyorum yani. Yani hızlandırıcılar da bir saat hızlandırma veriyor arkadaşlar da bunlar 8x çok sağlam yapıyorlardır yani. Bir saatte sağlam işler başarabilirsiniz ama tabii ki çok fazla üretim yapacağınız zaman bunları açmak gerekiyor. Diğer türlü olmuyor. Yeni tekliflerde 219 lira böyle bir şey varmış. Onlar niye öyle geldi bilmiyorum. Hala burada yeni bir şey diyor bana. Kanka ne istiyorsun? Söyle gözünü seveyim. Ney? Ha. Tamam aldım. <laughs> Tamam, onu mu istiyordum benden? Tamam şimdi Panayır'a geçelim arkadaşlar da Panayır'da benim burada kullanacağım ürün yok ya. Neyse hemen şunu verelim abi. Ver onu da. 7 tane <laughs> her şeyden vereceğiz. Ben de şu an yeter ki ben şey amacındayım arkadaşlar. Yeter ki elimdekini olsun istesin. Ondan ama şu an elimdekileri de istemiyor. Bunlar ne abi?
Ben de bunların hiçbiri yok. Ne yapacağız? Bonus oynayacağız tabii ki. Şunu alacağız. Şunu alacağız ve bomba hangisi sizce? Bence bu bomba ya. <laughs> Ya abi tamam, o bomba tamam yani. <laughs> Ya olmasaydım bomba olmaz mıydı kanka? Neyse. Şimdi arkadaşlar bunlar yok. Şu balık burger inşallah yan hesabımda vardır. Yani onu alıp devam edebileceğim. Bir de güveniyorum şu çikolatalı dondurmaya. Umarım o da vardır. Hemen şimdi inşallah yan hesabıma bir gireyim. Şuradan bir depo hesabımıza gidelim. Bu arada şöyle depo hesabında da arkadaşlar bayağı bir makine aldım ben. Dün 1000 milyon 2 milyonluk falan makine alışverişi yaptım. Depo hesabım kaç seviyeydi? 61 seviye. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Buraya makineleri dizdik. Yani şu an bu hesabı devam ettireceğim için seviyesinden elmas versene bana kanka. Neyse. Buraya bir bayağı bir makine aldım. Ürünlerini falan aldım. Hayvanlarını falan aldık işte. Buraya bir düzenleme yaptık. Şimdi şuraya girelim. Şunları bir alayım abi. Çok da lazım mı değil mi bilmiyorum ama şurayı boşaltalım. Bu şey olsun. Şimdi bize ne lazımdı? Bir tane dondurma lazımdı. Değil mi? Bakalım dondurmamız var mı? Dondurma, dondurma, dondurma. Bir de şey balıklı burger gibi bir şey vardı. Onu da alırız inşallah varsa. Başka ne lazım da bakayım. Balık burger. Bundan alabileceğim bir şey var mı? Lahana yok herhalde bunda. Dur bakalım. İnşallah buluruz ya. Şurayı devam ettirmek istiyorum çünkü. Ama dondurmadır, balık burgerdir. Çok fazla tükettiğimiz ürünlerdi. İnşallah vardır diye düşünüyorum. Yok. Bunun Tom'u geldi mi ya? Tom bekliyor beni. Tom. Aha da Tom beni bekliyor. Valla Tom'dan ne alayım arkadaşlar? Şu balık burgerden bir dakika, hangisi daha fazla işte balık burger. Tamam. Hemen bir balık burger alalım arkadaşlar. Balık burger. Valla Tom o kadar şansa geldi ki şu anda. <laughs> Hesabımda Tom bekliyormuş. Tamam, şu an Tom'unu alışveriş yaptırıyorum arkadaşlar. Şuradan Tom gidiyor, geri gelecek. Onu bir alışveriş yaparken şurayı açalım. Bir tane mor. Bir tane çivi. Bir dekor versene bana be. Bant. Oo. Oo, neler neler. Sen nasılsın ya? <laughs> Şimdi arkadaşlar şuradan Tom gelsin. Siz göremiyorsunuz ama ben görüyorum. Şurası bir heyecanlandı. Bir ver bakayım bana, bir şeyler vereceğim mi? Şurada bir şeyler var. Ver abi, o bende yoktu, onu ver. Belki sorar falan filan. Ver abi. Oo, şapka. Kaçırdık mı şapkaları? Şapkaları kaçırdık ama şunları alalım abi. Hop hop hop, kaptım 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 kaptım, tamam. Şapka gitmiş, başka şeyler eklenmiş. Olaya bak ya. Aha da şu çok lazım bana ama. Oo, adamlar 2 2 3 3 neler dizmişler ya. Zenginsiniz ha. Şimdi ben niye buraya geldim? Dur bir dakika, depoya gitmem lazım. Tamam, depodan arkadaşlar alışverişimizi yaptık. Hemen şuraya koyalım o balık burgerli burgerli bir şeylerimizi.
Balık. Bir balık yazmam lazım. Çok fazla ürün var. Tamam. Ver abi şuradan 7 tane 8 tane. Ver abi. Ver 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 ver. Hemen şunu gönderelim. Aha, saçma sapan şey istedi. Bundan yaptırmış mıyımdır acaba ya? Ah be abi. Ah be abi. Abi dondurma yaptırdım mı? Yani gitmişiz vişneli dondurma yaptırmışız. Ben burada tıkandım kaldım, şimdi ne olacak? Şu çok pişiyordu galiba. O pişene kadar öbürküler pişmesi gerekiyor. Bir dakika, ben şundan sanki atmıştım ya humus. Humus olmamış mı humus? Atmamış mıyız buraya humus? Ulan bunda ekmek yok diye atamamıştım herhalde, değil mi? Ah be. Abi lahana. Lahana piyasada var mıdır? Benim lahana öbür hesaplarımda var mıdır? Bir dakika. Lahana olduğunu düşünmüyorum ama pirinççide lahana çıkar mı acaba? Merak ettim. Bunun seviyesi yetmiyor değil mi? Pirinççi sende bir şey var mı acaba ya? Dondurma falan sende yok. Arkadaşlar biz tıkandık. <laughs> Biz buradan geçemiyoruz. Nasıl yapacağız o işi? Mecbur sileceğiz onları. Başka çaremiz yok. Lahana bulabilirsem lahana bulacağım. Bulamazsam gitti. Ya da acaba dondurma istesem bizden gelenler buradan verirler mi ya? Bir dakika bakayım. Şansı arkadaşlar, bir dondurma isteyeceğim. Yani mahallede kimse yok ama yani denk gelirse bir dondurma çok iyi olacak. Onu silmeyeceğim. Şimdi şunu silelim o zaman. Bunu sil abi. Bunu da sil abi. Sen de sil. Ya bir dakika, iki elmas mı? Ver la iki elması. La bizi ne uğraştırıyorsun iki elmasla? Ver la, Allah. Allah senin olsun da iki elmas al. La yeter ki elmas senin olsun la. Ver la şuradan iki elmas bir şey de al la. Abi bizi niye uğraştırıyorsun ya? Al iki elmas daha sana. Ya onu vermeyeydin iyiydi. Aha, isteğim tamamlandı. Allah. Oha, hem de 5 tane geldi. Kim tamamladı? O kim lan? Vallahi o kim olduğunu bilmiyorum. O kim olduğunu bilmiyorum. <laughs> İsim değişikliği. Kim o? 148 selam herkese, sağlıklı ve birlikte olsun arkadaşlar. Ablam ismini değiştirmiş herhalde. İsim değiştirip bir şeyler yapıyorlar. Abla sağ ol, teşekkür ederim. Ben ne yapacaktım? <laughs> Şunu teslim edelim abi. Ver abi, ver ver ver. Bu ne? Ver. Yeter ki bitirelim ya. Bundan <laughs> ya abi. Abi dur bakayım. Abla da şundan çıkar mı ya? Ya da şundan şundan. Bundan çıkabilir mi? Bence reçel çıkar be. Arkadaşlar deneme yapıyoruz. Abladan bence elma reçeli çıkar. Elma reçeli bende de... Aa bir dakika lan, elma reçeli bende de olabilir ki. Bir dakika. Ben niye bakmadım bu elma reçeline?
Aa, elma reçeli bende var. Abla dur. Dur dur bende var dur. Bende var. Bende var. Bir dakika hemen gidelim abi. Nerede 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 nerede? Dur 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 dur. 60'lara gitmemiz lazım. Bende var arkadaşlar. Yani elma reçelini ben görmemişim. Yeni mi açıldı o? Elma reçeli gel bakayım sen kanka. Ver abi. Ver abi. Bu yok abi. Şu da olabilir. Dur bakayım. Bu hesaplarda ben balıklı turta falan alıyordum. Yani doldurmuş olmam lazımdı ama varmış. Ver kanka. O bir dakika lan depo. Ya ürünlerimiz varmış ya. Ver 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 ver. Ver. Tamam. Yapıştır abi. Bu kuş konmaz kış. Onun da olacağına inanıyorum. Çünkü çok fazla sormuştu. Hepsini ben bu hesabıma atmıştım. Heh, o da varmış. Ver abi. Arkadaşlar yani bitirdik be. Vallahi bugünü de bitirdik ya. Gel kuşkonmaz gel. Al. Senin olsun. Yani vişne de olsun yani bir tane vişne. Bir tane saman da olsun ver abi. Bu da olur abi. Tamam bitti herhalde ya. Doldur bakayım şurayı kanka. 825. Bu da var abi ver. Var mı? 83. Allah toko da var bende ver. Hadi. Var mı la? Lan tamam ha. <laughs> Şimdi ben bonusta var ya neler neler alacağım. İzleyin. Ver la. Bırakın lan bonus bana. Ver lan bonusumlarımı. Ver lan kuyruklarımı falan filan. Ya, ya abi. Lan o kadar güzel gidiyordum ben ya. 30 elmas bunlara değer mi? 18 tane mavi zımbırtı var. 5 tane o var. Kuyruk var. Değmez. Bitir. Bitir. Değmez arkadaşlar ya valla. Neyse. Neyse şunları bir yok edelim ha. <laughs> Şunları bir yok edelim de ya ben güzel gideceğime inanıyordum. Her şeyi alacağıma inanıyordum da. Son anda o bomba nasıl patlar? Ulan bir tane de patlamasan ne olurdu ki ben alsaydım onları, o kadar uğraştım bunu yaparken. Neyse. Şöyle arkadaşlar bugünü de hallettik. Son günümüz kaldı. Son günde de şunları alacağız inşallah. Onu da halledeceğiz. Ama şimdi şöyle bir şey gelmiş diye hissediyorum ben. Buraya bir şeyler gelmiş. Çünkü bunları dükkan tekliften aldığımızda burada 75 elmas veriyormuş arkadaşlar. Şu anda dükkan teklifine geldi. Bunlar yerel panayırdan alınıyormuş bu. Yerel panayırda yerel panayır gelecek. Şunlar olacak, bunlar olacak. Tamam bak bunlar şu anda dükkana eklendi. Ha, bir dakika. Ha şurada arkadaşlar bakın bunlar şu an dükkana eklenenler. Bunlar peki store üzerinde daha farklı bir şeyler var mı? Ben az önce bakmıştım ama tekrardan bir bakacağım şu an store arkadaşlar. Farklı bir ürünler var mı? 400'e, 200'e, 219'a Astro'nu diyor. Tamam, tamam. Ha, yokmuş tamam. Baktım yokmuş. Tamam. Bunları arkadaşlar alıp O setleri bitirebilirsiniz. Şimdi bunu bitirdiğimize göre çok şükür bitirdik. Şunları da bir silelim. Bunları da bir yok edelim arkadaşlar. Abi ne kadar uğraştırdı beni ama ya. Bayağı bir elmas harcadım ben. Kaç elmas harcadım? 2, 4, 6, 8, 10 elmas harcadık. Şunu yapamadık, onu yapamadık <laughs> derken. Neyse bir şekilde yaptık. Tom kanka ne haber lan? Neyse. Şimdi Tom sen git oraya. Seninle işim yok şu anda. Tom'la işimiz yok abi şu an. Tren gelsin. Tren gelir. Hoş gelir. Leyle. Bir dakika. Şunu alalım. Oo, bant. O da kahvaltıya git abi. Oo, gene mi bant verdi? Bana ikinci bant mı oldu? Ben anlamadım ama bir tane daha bant gelmiş olabilir herhalde. Bunu da geçtim. Abla ismini tam olarak ne yaptın ya? Ben senin tam ismini okuyamadım. Köy arkadaşlar nasılsınız? Ha, ismi köymüş. Arkadaşlar nasılsınız yapmış abla. İyiyiz abla, sen nasılsın? Vallahi ben anlayamadım ismini de. Sonradan Aa, Alişa yardım etmiş. Alişa thank you, thank you. Ne şey, şükran şükran Alişa, şükran şükran. Bu ne? Derin derin sana da şükran. Şurada bir şeyler açılmış mı? Bir tane arkadaşlar buraya vermişiz, tamam. Başka var mı? Başka yok herhalde. Bunlar hala aç benim ya. Aa, burada bir şeyler şey oluyor. Ha. Şuraya kelebekler geliyor değil mi? Tamam. Onlara kelebekler gelmiş. Tamamdır. Şimdi ziyaretçileri dolduralım abi. Ziyaretçi ablalar, abiler. Boşta bekleyenler, yemek yemek isteyenler, karnı aç olanlar, parası olmayıp da bekleyenlere de varız. Herkese besleyeceğiz. Hepinize benden çay. Şakire yok. Ha, şimdi neyse. Hemen şunları şöyle gönderelim abi. Sinema, sinema, sinema. Spa, spa, spa. Bakkal. O abi nereye gidiyordu? Şeye de gidecek değil mi? Tamam. Bu aralar ziyaretçiler bana hiçbir şey vermiyorlar arkadaşlar ya. Yani şuraya bakıyorum da hep buralar boş. Gerçi ben burada çok uğraşmıyorum herhalde, ondan olabilir. Abla sen ne yapıyorsun burada? Gözünü seveyim ya. Kelebekleri mi izliyorsun? Tipe bak. <laughs> Abi de sevindi. Merhaba. Düşeceksin. Lan ziyaretçiler bir şey vermiyor dedim. Bu bana bir şey mi verdi? Vermedi. Bak o kadar hareket yaptım, bir şey vermedin abla be. O kadar orada kendini parçaladın, hala oraya bir şey fırlatmadın ya. Bir altın altın bir şey ataydın ya. Neyse şimdi. Şunlara bir bakalım arkadaşlar. Buna yardım iste. Peynirim var ama şu an gidip alamayacağım. Al abi. Dede 10 tane şeyi ne yapacaksın dede? Oha. Dede arkadaşlar 10 tane aldı götürdü ya be. 10 tane şundan al, 3 tane de sana vereyim. Fıstıklarımız, çerezlerimizi, her şeyimizi aldı. Aa abla. Oo, bant ver. Teşekkür ederim abla sana. Abi ondan yok mu ben? Neyse yardım iste. Sen ne istiyorsun abi? Al abi. Şimdi iki tane ablamız var. Yastıkla gömlek istedi. Bu da içecek istedi. Tamam.
Şimdi burada yardım istemiştik. Bu ne istiyor abi? Buna da yardım. Sen al beyin çorbası. Al sen pizza abla. Sen al bunu da. Al sana da yardım isteyelim. Yardım isteyecek başka bir şey kalmadı. Sen gidebilirsin abi. Abla sen az önce bana çok şekil yapmıştın ama hadi ben sana çiçek vereyim. Al. Al. Gözün gönlün çiçek görsün. Al. Tamam. Bunlara da buradan çıkacağız. Abi sen trene bir bak ya. Tren bozulmuş, ona bir bak 2 dakika. Tamam arkadaşlar, bunları gönderdik. Bunlar hazır. Elmas sayım 1 2 3, o da güzelmiş. Bugün Megi falan bir şey verdi mi? Yok. Abi dükkanda bir şey var mı? 400'e bundan varmış. Neyse tamam. Şimdi balıkçılığa bakalım. Balıklarımız ne alemde? Ben burayı doldurmuştum arkadaşlar. Buraları doldurmuştuk. Aa biz seviye atlatacağız değil mi? Dur bakayım. Dur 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 dur. Bekle bekle bekle. <laughs> Şimdi hangisini atlatabiliriz? Buraya ürün almamız lazım. Abi ben şuradan bir elmaslarımı alıp geliyorum bir dakika. Valla dünyanın en uzun reklamını izledim arkadaşlar ama değdi. 2 tane bant verdi abi. Eyvallah, teşekkür ederim yani 2 bant için beni 20 dakika reklam izlettiğin için sana da ayrıca teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar bizim isteğim tamamlandı. Valla abla ben onu şey yapmıştım ya. Bende vardı, yanlışlıkla istemiştim. Neyse çok teşekkür ederim. Gene abla mı gönderdi? Tamam abla eyvallah. Bundan yok ama bende ya. Ben ondan veremiyorum. Neyse şimdi. Şimdi. Ablaya bir teşekkür ederim abi. Bir dakika. Şimdi tamam, teşekkürümüzü ettikten sonra bizim ürün bulmamız lazım. Yerim var değil mi? Şunları bir alalım arkadaşlar da varsa. Yani civatam vardır diye düşünüyorum ama bant biraz sıkıntılı. Kalas yani biraz bakacağız. Hemen gidelim. Diğer hesaplara tek tek dolaşalım. Şu an pirinççi hesabına gidiyorum arkadaşlar. O yüzden buradan da bir an pirinççi hesabına gitmemiz lazım. Pirinç. Gerçi bunlar da ürünleri almıştım ben. Başka hesaba aktarmıştım ama yine de kontrol edeceğiz. Şimdi çivi var bunda. Çivi ile vida var. Yani çivi ile vida. Ama ben bana bir çivi vida lazım değil değil mi? Bana çivi vida lazım değil. Bana ne lazım? Kalas bant civata lazım. Bu arada müzik sesi çok mu geliyor? Kalas bant civata lazım. Şunda bir tane civata varmış. Bari onu alayım. <laughs> Tamam, bir tane civatayı oradan alalım arkadaşlar. Parça parça toplayacağız. Tamam, bunda işimiz bitti. Şimdi buradan pamukçuya gidiyoruz. Şuradan pamuk pamuk pamuk. Abi aralarda o kadar kişi var ki. Pamukçu. Gelsin pamuk. O pamuklarımız bitmiş abi. Tamam. Pamuklarımızı şey yapalım.
Pamuklarımızdan aldık. Şimdi burada da bant varmış bir tane. <laughs> Abi benim hiç mi yok bu ürünlerden? Ver abi bir tane bant. Gidelim abi şekerciye. Abi şaka mı bu? Şekere bakalım. Umarım şekercide bir şeyler vardır. Yani benim ağıl ambar şeyim kalmamış mı? Şekerci bir tane civata. Bir tane kalas. O da iyiymiş abi. Tamam, bir civata bir kalas. <laughs> Abi ya olmaz olmaz, bir dakika. Soya. Yani bu kadar olmaz. Soya, bir tane soyan varmış. Ver bakayım. İnşallah ürün vardır soya sende. 4 tane kalas. Çok şükür. 4 kalasımız varmış. Başka bir şey yok mu kanka? O da iyiymiş. Neyse senden şu peynirleri bir alayım ya. Tamam, 4 kalas bir peynir de aldık arkadaşlar. Şimdi buradan neye gidiyoruz? Civitçiye mi gidiyoruz? Hadi Civit'e gidelim. Samancı'ya gidecektim ama Civit'e gidiyoruz. Civitçi'de bakalım ne varmış. Aha, 8 tane kalas buldum vallahi, ver. Ver, 3 tane bundan var, ver. Bant falan yok mu kanka? Yokmuş. Tamam, ver abi şunları. Ya bunları random alıyorum bu arada, saymadım arkadaşlar. Neyden ne kadar istiyor saymadım çünkü yani sayamıyoruz. <laughs> Samancı'ya gidelim. Samancı abimden şunları alalım. Üzgünüz, senden önce aldı ya, bir tanesini Tom almış artık. Aha. Aha, bunda kalas buldum. Bir dakika, kalas kaç tane ihtiyacımız var? Dur bakalım. 25 tane kalas buldum arkadaşlar onda. Kalas lan bu değil. Dur, bu sen kalas değilsin. 30. Oo. 24 tane kalası alacağız. Kaç burası? 19. Abo. Hemen gidip kalasları alalım abi. Saman saman saman. Samancıdan kalas alalım. Abi 70 70 70 lazımmış ya. Şu 10. Şu 20. Kalas 24 demiştim. 25 çıkmış. Tamam, 25 çok iyi abi. 25 kalas varmış, aldık. Aa, 3 tane bant ver abi. Ver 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 ver. 3 bant. Başka da başka da bir şey yok bunda. Ya şimdi benim depo hesabıma aa bir dakika, benim düşük bir tane hesabım var minnak. Aa minnak. Aa minnak, bir dakika. Bir dakika minnak. Minnak hesap. Arkadaşlar minnak hesabı açmıştım ben. Ama bunun altınım yok bende. Yani bayağı bir ürün toplamıştım. 15 tane bant toplamışım. Çok güzel. Bantları al abi. 3 tane kalas toplamışım. 15 tane de civata toplamışım. Çok çok iyi. Vallahi ulan minnağa bak be. Tamam.
Lan 1 liradan niye aldım ben bunu? Buna para lazımdı. Ya o. Minnak sana para lazımdı. Seni satacağım bir şey yok ki. <laughs> Ya. Neyse arkadaşlar, o hesaba para lazım ya. 1600 parası var. Ürün alamıyorum tezgahlardan. Neyse ona bir ara para halledeceğim. Şimdi ne yaptık burada? Aa, 50-50'ye çıkartmışız arkadaşlar hepsini. Çok iyi. Bir dakika. Lan günlük limit 80 mi aldım? Neyse tamam. Zaten hesaplarda ürün bitmişti. 80'e 80 almışız <laughs> arkadaşlar. Lan nasıl 80'e 80 denk getirdim ben onu? Olsun. Arkadaşlar 50 50 50 yapmışız. Bir dahakine 70 70 yapacağız ama bir dahakine bantım kalasım yok. Civatam da yok. Yani bunu yapamayacağız. O yüzden şuradakilere destek vereceğiz. Bir şeyler bir şeyler yapacağız. Yani yapmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Ya olacağı o kadar. Ya bu arada beni arkadaş olarak ekliyorsunuz. Çok çok teşekkür ederim ama buradaki birçok kişinin arkadaşlar seviyesi çok düşük. Seviyeler çok düşük olduğu için de maalesef ekleyemiyorum. En yüksek şu anda aranızda Zehra var. Bir de Zeynoş var 73 seviye. Yani şimdi Zehra'yı eklersem Zeynoş diyecek beni niye eklemedin? Zeynoş'u eklersem Cenk diyecek beni niye eklemedin, aramızda 2 bir level bir seviye fark var diyecek. Sonra Cenk'i eklersem ne diyecek ki beni niye eklemedin, 68 o 72 diyecek. Sonra neyi eklersem Arapça diyecek ki o 65, 65 ben 68'im falan diyecek. Sonra 65 eklersem abi aramızda 5 seviye var diyecek. <laughs> Yani bu böyle gidecek arkadaşlar. Yani aşağı doğru gidecek. O yüzden ne yapıyoruz? Hiçbir arkadaşı eklemiyoruz ve çarpıya basıyoruz. Arkadaşlar 90 seviye üstüne ekleyeceğim. O yüzden kusuruma bakmasın buradaki arkadaşlar. Yani olayı size anlattım. Abi beni niye eklemedin demeyin. Olay bundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Birinize eklersem diğeri beni niye eklemedin diye oradan öyle öyle gidecek. Seviye farkından dolayı da hepinizi maalesef ekleyemedim. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şu anda abone sayımız da arkadaşlar 1887. Yani 1900 abone yaparsanız bugün sizlere short videosunda ya da bu videonun altına yorumlara bir şekilde şu linkten vereceğim. O yüzden bugün beni bir 1900 abone yaparsanız, hala abone olmadan da izleyenler varsa bir abone yapın arkadaşlar 1900. Şu üründen bir tane kaldı, onu da bir kişiye vereyim artık. Onu da elimden gitsin diye bekliyorum. Saatleri saniyesi dolacak bunların. Dolduktan sonra kimse kullanamaz. O yüzden bir kişiye şunu hediye edelim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.